Çok sorulan sorulardan bir tanesi alt çenenin küçük ya da geride olduğu durumlarda acaba ortodontik tedaviyle alt çenemiz büyür mü? Alt çenem biraz daha belirgin hale gelir mi diye e, soran hastalarımız var. Şimdi bu konu şöyle bir konu. E, çocukluk çağında e, belli aşamalarda özellikle boy uzaması gibi e, çocuğun tam e, serpildiği çağı yakalayarak bir miktar alt çenede daha önde konumlanan ve daha büyük bir alt çene yaratmamız bazı kişilerde mümkün olabiliyor. Aslında bu alt çenenin büyütülmesi ya da hacimce daha büyük hale gelmesi şeklinde bir durum değil. Yani biz ortodontik tedaviyle, ortodontik tedavi derken telleri takarak çeneleri büyütmemiz ve çenenin konturunda bir değişiklik yaratmamız pek mümkün olmuyor. Ama ne oluyor? Dişleri karşılıklı getirerek, dişlerin kapanışını daha iyi bir hale getirerek veya eğer dişlerin kapanışı yüzünden alt çene geride hapsolmuş bir vaziyette ise üst çeneyi genişleterek alt çenenin normal büyümesini yapmasını sağlayarak bir takım değişiklikler yakalayabiliyoruz. Çünkü bu durumlarda dudakların da duruşu değiştiği için genel olarak üst ve alt çene ilişkilerinde bir yeniden programlama yapıyoruz diyebilirim. Ve bu durumda, bu sonuç, bunun sonucunda hastanın yüzünde yüz güldürücü olumlu bir değişiklik meydana geliyor. Ama çene çok küçük ve gerideyse bunu bu telleri takarak büyütmek ya da daha büyük hacime getirmek mümkün değil. Bizim bu konuda çok işe yaradığını düşündüğümüz apareyler bile klinikte ortalama hastalarımıza birkaç milimetrelik değişiklikler yapmaktadır. Yani alt çene yüze göre iyice geride olan, mesela iki santimetre geride gibi olan alt çene ucu geride olan kişilerde bu apareyleri ne kadar iyi takarsak takalım, uygulayıcı ne kadar iyi olursa olsun, hasta ne kadar iyi e, bu e, süreci sürdürebilir olursa olsun, e, yapabildiğimiz şeyler üç beş milimetreyi kesinlikle aşmamaktadır. E, bu konuda eğer e, gerçekten alt çene çok gerideyse, hastanın nefes almasına çok engel oluyorsa ya da estetik olarak ciddi bir şikayet ortaya çıkıyorsa, normalin çok dışında bir görüntü söz konusuysa, o zaman ortodontik tellerle beraber cerrahi de planlayarak bir çene operasyonu sonrasında hastamızın tamamen normali yakalaması ve bunun sonucunda da fonksiyonlarının da rahatlaması, yani nefes alma, çiğneme ve benzeri fonksiyonların rahatlaması mümkündür.
Hem de eğer çok şiddetli bir kemiksel problem varsa, eğer bunu dişsel olarak zorlarsak, yani dişleri illa karşılıklı getirmek üzere zorlama bir tedavi yapmaya çalışırsak o zaman ne oluyor? Alt çene çok geride, biz üst çeneyi yakalasın diye alt dişleri iyice kemikten dışarı doğru dışarı itmiş oluyoruz. Ya da üst çene dişlerini alt çeneyi yakalasın diye iyice geri doğru çekmiş oluyoruz. Bu hem hastanın profilini, görüntüsünü olumsuz olarak etkiliyor, hem de uzun vadede kemikler üzerinde yer almadığı için artık dişler, normalde dişleri taşıyan çene kemiğinin üzerindeki kısma biz alveol kemiği diyoruz. Bu kemiğin üzerine artık yer almadığı için yavaş yavaş işte kemik çekilmeleri, diş eti çekilmeleri ya da benzer başka problemlerle hastalarımız baş başa kalabiliyorlar. Dolayısıyla doğru karar verebilmek için e, anomalinin şiddetine de bakarak bir ortodonti uzmanının e, bu tedavi olmayı düşünen kişiye hangi sınırlarda bir problem olduğunu ve hangi tür tedaviyle daha iyi bir sonuç alınabileceğini etraflıca anlatıp hastamızın da artı ve eksilerini göz önüne alarak e, tam bir karar verip doğru bir tedaviye girmesi mümkün olur.